Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber.
Bugün amcamızı gömeceğiz. Gördüğünüz yere.
O yüzden amcamızı gömmeden önce bir yer ayarlayalım dedik. Size de videosunu çekeceğiz. Biz burada bayağı uğraşacağız ama siz kısa kısa izleyeceksiniz. Şimdi başlayalım. Ver Umut. Böyle yapalım önce bir.
Bu videoyla onu birleştirebilirim.
Arkadaşlar şimdi önce burayı komple dümdüz yapacağız.
Yere
Etrafını tabut gibi şekil yapacağız. Şöyle buraya kadar tabut gibi şekil yapacağız ve Veysel amcam şu an namaz kılıyor, haberi yok.
şöyle yere öncelikle vurmamız lazım.
Gelince de onu buraya gömeceğiz. Onun haberi yok şu an ama biz. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bayağı bir ilerlettik.
Görüyorsunuz şu tarafı hallettik ama şurayı düzleştireceğiz.
Bak sen.
Şimdi burayı yapacağız, sonra e, yapalım hatta biraz daha.
Şöyle.
Umut sen gir içeri. Önce Umut'la deneyelim. Yürü Umut.
Sanki çeşme yapıyorsunuz.
Umut gir.
Bekle az bir şunu.
Gir kardeşim içeri. Umut'u şimdi sokacağız, bakalım oluyor mu? Ha, Umut oluyorsa harbi harbi Veysel amcam da olur.
Ve sanacağım.
Yaparsak eğer.
Zaten şurada kafa mesafesi var. Şurada da var.
Aynen. Burayı şöyle bu tarafı da yapalım. Sonra kenarları çok güzel bir şekilde yapacağız. Ee, bura biraz ince oldu ama burayı da ya incelteceğiz ya burayı kalınlaştıracağız.
Ben şimdi kar atacağım Yasin'e. Yasin de diğer kısmını halledecek.
Böyle videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeniz yeterlidir arkadaşlar.
Bu videoya yirmi like gelirse devamı gelecek.
Şöyle.
Yeter herhalde bu kadar.
Bu kadar yeter ya.
Yetmezse yine veririm.
Yeter yeter.
Şimdi alt tarafı hallet. Şöyle kestim. Sen bana bir küreği versene.
Arkadaşlar şöyle şurayı şuradan şöyle şu tarafa doğru yapacağız.
Ver.
Bari orayı da iyi yapın.
Arkadaşlar görüyorsunuz şu an
Bayağı ilerlettik işi.
ilerlettik bayağı işi, şurası falan yaptık. Şimdi düzeltme aşamasını yapacağız ama bugünlük videonun sonuna gelelim diye düşünüyorum.
Bu
Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
otuz like.
Devamı için lütfen dediklerimi yapın. Bir dahaki video çok yakında gelebilir.
otuz like.
Bu kanal Umut'la benim kanalım, ortak kanalım. Lütfen desteklerinizi bekliyoruz.